Bunları yerde, yere hissetsin diye. Biraz oturma, dik durma çalışacağız.
Evet.
Baş gövde kontrolü hafif.
Abi şey Özlem hocam.
Göz kontrolü.
Kafamızı tutabileceğiz mi ya?
Evet. Çok arttı ya. O şey göz kontrolü, göz teması arttığı için artık başıyla beraber gözleri de takibi de arttı.
Arttı değil mi?
Evet.
Allah çok istiyorum. Allah'ım inşallah. Dua edin kızıma.
O göz takibi yoktu önce. Şimdi yaptığımız egzersiz farkındalığı arttığı için o da arttı.
Dua edin kızıma. Evet. İnşallah benim kızım kafasını tutsun, otursun. O bile bizim için bir nimet.
Evet.
Özlem hocam Allah razı olsun, çok güzel çalışıyor.
<laughs>
<laughs> Bayağıdır ondan görüş şey yapıyoruz. Erva'yı da iyi tanıyor. Bir de hocanın sürekli olması çok önemli.
Ama sizin şeyiniz de çok önemli. Aile bizim burada aldığımız o kısa süreli şey tabii ki de.